Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle fistülü konuşacağız. Ee, takipçilerimiz aslında biraz daha bilinçlendikçe, dikkatli izlemeye başladıkça sorular da spesifik gelmeye başladı. Önceden e, işte fistül nasıl tedavi edilir konuşurken bugün e, bu zamanlarda, bu aralar intersfinkterik fistül nasıl tedavi edilir, işte bu fistül nasıl tedavi edilir diye artık çeşit sormaya başladı hastalarımız. Bu sevindirici bir gelişme aslında. Ee, sorular daha bilinçli ve daha kaliteli olmaya başladı. Bugün intersfinkterik fistülleri konuşacağız. Aslında çok gördüğümüz bir e, fistül şekli e, ve ağırlıklı olarak da kronik anal fissüre sekonder olarak gelişen, o zeminde gelişen bir fistül, intersfinkterik fistül ve e, fistüllerin ağırlıklı bir kısmını en azından ilk e, apseli olduğu dönemde o oluşturuyor. Daha sonra apseler tekrarladıkça fistülün şekli de değişiyor ama ağırlıklı olarak ilk en çok gördüğümüz intersfinkterik fistül ve tabii bunun tedavisi de e, özellik arz ediyor. Çok yo- yoğun olarak görülen bir fistül şekli olduğu için. Birkaç değişik e, tedavi modalitesi var. E, en çok uygulanan e, fissürden kalma bir alışkanlıkla fistülotomi yapmak. Ne demek fistülotomi? Oradaki tüneli açıyorsunuz ve bir oluk haline getiriyorsunuz. Bu arada intersfinkterik olmasının da çok bir önemi yokmuş gibi basit fistüle indirgenmiş. Adını da basit fistül koyuyoruz. Halbuki basit fistül o değildir. Basit fistülün kaslarla hiçbir ilgisi yoktur. Yüzeyel bir fistüldür basit fistül. Bu intersfinkterik fistül. O zaman o yüzden adına intersfinkterik denmiş. Ama basit fistül senin fistülün deyip e, intersfinkterik fistülü de o inter, internal sfinkter kasını e, feda edilebilir bulduğu için arkadaşlarımız direkt fistülotomi yapıp kesip açık haline getiriyor ve pansumanlarla kapatıyorlar. Biz tabii feda edemiyoruz. O kadar kolay değil. E, çünkü ileride bu hastalar e, gençken kaçırmasa bile ki yüzde otuzu erken dönem kaçırıyor. İleri yaşlarda biliyorsunuz yüzde yüze yakını e, dış kas gevşedikçe e, yaşlılıkla birlikte kaçırmaya başlıyorlar. Bizim ameliyatlarımızın en çok çekinilen kısmı bu aslında. Kaçırmak büyük bir e, sosyal problem olduğu için. E, ikinci tedavi modalitesi tabii bu tip sakıncaları e, gördükçe bir kısım meslektaşımız da bu aralar moda olan lazerle tedavi etmeye başladılar. İntersfinkterik fistüle de lazerle uygulanıyor. Tabii e, çok da iyi sonuçlar aldığını söyleyenler var. Var mı bilmiyoruz, bakıyoruz ama uzun dönem sonuçlarının ne olacağını çok bilmiyoruz. Ama bizim gördüğümüz, nüks olan e, hastalarda gördüğümüz şu ki e, lazer hep uzak durun uzak durun diye söylememizin amacı o aslında. E, Orada çok sert bir doku yapıyor. Bir çivi gibi bir doku oluşturuyor ve onun ortası delik. Ortası delik bir çiviyi tedavi etmek daha sıkıntılı, o boşluğu kapatmak daha problemli aslında. Fistülektomi yaparken de o hem iç kasa hem dış kasa çok şiddetli yapıştığı için onu oradan ayırmakta da oldukça zorlanıyoruz. Bazı meslektaşlarımız transsfinkterik fistüle de lazer uyguluyorlar veya işte suprasfinkterik fistüle de uygulayanlar var. Onları zaten hiç söylemiyorum bile. Onların pansumanları, transsfinkterik e, fistülün pansumanları setonla yaptığımız için normalde iki iki buçuk ay süren bir pansuman sekiz dokuz aya, bir yıla uzayanlar bile var. Çünkü o sert taş gibi, çivi gibi olan dokuyu yumuşatmak ve o tüneli kapatmak oldukça zor arkadaşlar. İntersfinkterik fistülde bizim uyguladığımız teknik fistülektomi ve fleple o dokunun üstünü kapatmak e, şeklinde aslında tarif edebiliriz. Biz iç kastan ve e, dış kasın ortasından geçen bu fistülün tamamını çıkartıyoruz ve oradaki oluşan boşluğu da bir fleple kapatıyoruz. Bir hafta on günlük bir süreçle hasta tamamen iyileşiyor. Dikişlerin dökülmesi bir on beş yirmi günü bulabiliyor. Ama hasta birinci haftasında tuvaletine çıkmaya başladıktan sonra on on beş günlük bir süreçte tamamen iyileşiyor ve bunun pansumanları da klasik fistül pansumanları gibi eziyetli değil, çok rahat, çok konforlu bir tedavi şeklinde yapıyoruz. Ha, bu ameliyat niye yaygın değil? Zor bir ameliyat çünkü. O fistül hattını oradan çıkartabilmek oldukça meşakkatli, tecrübe gerektiren bir iş. Onu da meslektaşlarımız göze alamıyor zannediyorum. Daha kolay olan, iç kası da zaten feda edilebilir buldukları için fistülotomi uyguluyor. Veya daha basit, daha kolay geldiği için lazer uygulanıyor. Ama lazerde de nüks olduğu zaman görüyoruz ki çok eziyetli, çıkartmak çok daha problemli hale geliyor. O yüzden bizim bunca yıllık tecrübemize istinaden bulduğumuz en ideal yol fistülektomi e, ve üzerinin fleple kapatılması. Biz ona gold standart bir tedavi olarak uyguluyoruz hastalarımıza. Konforlu ve çabuk iyileşen bir teknik olduğu için. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.